Öğrendiler. Bir, iki, üç, dört, beş.
Burada.
Evet, köstebek. Değil mi? Bakalım, köstebeği gördün mü?
Evet.
Tatile gidiyorlar değil mi?
Evet.
Daha sonra kim geliyor?
Beş, altı, yedi, sekiz.
Yapıştır onu. Al, al bunu. Başka. Sen de bunları yapıştır paşa. Evet. Aferin size.
Bunu benim elimden aldı.
Kim aldı? Biraz. Ama şuraya yapıştır. Hadi bakalım. Evet, yapıştır böyle.
Öğretmenim.
Canım.
Böyle bir şeyler mi yapacağız top top?
Evet.
Çok güzel.
Yeni abi, üst kat yani yeni yapıldı. Daha sıfır sınıf.
Evet.
Ben de burada e, bir
Yukarı, aşağı. Yukarı, aşağı.
Evet, hadi bakalım. Gel bakayım öğretmenim. Burnuna havuç takacak. Ha ha hapşu. Bakalım. Hop.
Çok güzel. Yakışıklı bekle, bekle. Tamam sen kaydın. Bek, vurma.
Bunları çektiğimiz zaman.